Selamlar, merhabalar herkese. Babür serimizin 9. bölümü. En son Memlük'ü patlatmıştık. Osmanlı ile arasını kapattık. Bu da artık orayı safe'e aldığımız anlamına geliyor. Bir bastıracağımız isyan var. Hormuz üzerine şimdi gitmeyelim. Burada çünkü koalisyon oluşma riski var. Osmanlı ile ilişkimizi geliştireceğiz. Tabi o da artık buraları istemeyecek. Umarım. Tabi artık istese de sorun yok da. Hemen şöyle dönelim. Şunları kapatalım. Biraz manpower sıkıntımız var gibi. Çözülür. Tabi siz iç içe yürümeseniz daha iyi değil mi? Bir durun şurada bakayım. Hı. Sen devam et. Sen de şöyle devam et. Dur bir nereye gideceğimize bir bakalım. Bu arkadaşla barışımız bitiyor. Şununla bitmiş. Çağatay. Şimdi sen Bengal'le hala elaysın. Ne zaman bitiyor? 1523. Sen de Bengal'le elaysın. Şimdi şöyle yapacağız. Şu savaşa Bengal'i çağırıyoruz. Haunpur için. Tamam. Sen Çağatay'a dön. Bir ordu da tekrardan Çağatay'a yollayalım. Siz şöyle gidiyorsunuz. Hatta şu tek şeyi de Gujarat'a yollayalım. O bu arada şu Bengal tehlikeli. Ondan önce oralara bizim ulaşmamız lazım. O da oraları istiyor. Olmaz. Sen bir çekil bakayım oradan. Sayın Bengal sen şuralara git. Hah Bengal sen git buraya.
Biz Çağatay'ı hemen çıkarmaya çalışacağız. Tabii Bengal oraya giderken sen hemen şuraya geç. Sayın partiküleristler bir durun lütfen. Şimdi dönebilirsin. Bu arada o saldı mı orduyu aynen. Burada düşsün. Çağatay'ı çıkaralım savaştan. Tüh, commandant'ımız öldü. Şimdilik şu dursun. Artık şu diplomatiği de bitir lütfen. Bize bir disiplin gay gelecek. Ha gayret. Sen niye gitmiyorsun Gujarat'a? Sayın Bengal'cim. Güzel, bu da düştü. Çağatay artık 71 ile çıkman lazım. Nogay Alliance'ın bitsin. Paramızı ver. Güzel. Şimdi sen şöyle artık şuraya geleceksin. Sen de şuraya gel. Bu lavuğa toprak koklatmak istemiyorum. Şurada lazım bana. Hemen şuraya geç. Burayı da alırsam kendime iyi olur. Hı. Zint barışımız da bitti.
Burada düştü. Güzel. İstediğimiz yerlere aldık bundan. Şimdi bana bir de paranı da alalım. Tamam sen şimdi şuraya git dön artık. Ya da şöyle. Sen de şu forta git. Burada hiç beklememiz gerekmediği için Mevar'a da döneceğiz. Pardon, Malva'ya. Bu arada Manpower gerçekten patladı. Yine nerede isyan çıktı? Burada. Aa, ebesinin şeyiymiş. Bunları düşüreceğim mi artık? Lütfen. Şunu artık bir eksileyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Teşekkür ederim. Artık çık lütfen. Senin elayın var mı? Yok. Parasını da alalım. Güzel. Şimdi bir şeyimiz var. Mercenary'miz. Sen oraya gideceksin de. Sen şu isyanı bastır. Biz de barışı yapalım artık. Çok güzel. Bunu da bitirmiş olduk. Sırada Bengal campaign'i var. O biraz dursun. Bize bir Macaristan kalmış. Neden Macaristan abi? Daha yenmemiş Osmanlı onu. Şunu alsak iyi olur. Mercenary Maintenance. Bu arkadaşın manpower yok. İp verelim. Sorun değil, onun manpower'ı dolar yakında. Olmazsa değiştiririz.
Şimdi şu arkadaşa saldıracağız mı bilemedim. Şimdilik dursa olabilir. Bu core'ları beklememiz lazım. Yüksek development'lı core var elimizde. Şu isyanı bastır hemen. Manpower'ımız sıkıntı olduğu için biraz bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şunu da hemen bastır. Güzel. Buradan manpower binalarını artık basmamız gerekiyor. Core'lara da bir bakalım. Mesela Irak Arabi direkt güzel bir core yeri bura. Buraları yapamıyoruz çünkü Trade Company'de. Orada oradan %54'e düşmüş oralar. Bir şuralara bakalım. Elimizde Hyper falan var da buralar pek iyi değil. Buralar lazım bize. 40'lık şura var. Ora gelecek. Tabi şuradan verebileceğimiz bir şey var. Development'lar var. Bunu şimdilik vereceğim. Sonra başkente basacağız. Sen ne ayaksın? Biraz manpower'ımız gelsin. Oralar hallolsun. Doti nere arkadaş? Ha, Doti nere? Ha şura. Bunu görmemiş miyim ben? Allah Allah. Tunus mu? Tunus patlamış. Bunun alliance'ı bizim işimizi görmez. Manpower binalarımız da gele dursun. Şimdi Tirhut.
Tank. Tank Tirhut'la ally. Oh, çok iyi. Şimdi bunu Tirhut bir dakika düşünüyorum. Bu yine Bengal'le ally. Ama Bengal buna geliyor. Sonra bununla ally'lığı bozulacak. Güzel. Şimdi Bengal'i şunun üzerine çekersek. Sonra kendimiz ilk Delhi'ye gideceğiz. Sonra Malva'ya gideceğiz. İlk Delhi'yi toplayalım. 2-3 toprağı kaldı zaten. Çok değersiz de topraklar. Buna şimdi hiç uğraşmasak. Onu sonradan alırız. Direkt Malva'ya gidelim. Girt. Hemen toplayalım bu arkadaşı. Bu arada kötü imparator da geldi. Bundan çekeceğimiz var. Daha yeni 15 bir de. Öldürürüz en kötü. Defender of the Faith'i alalım geri. Aynen, tax ver bize. Şimdi şuradan bize yüksek development'lı topraklar lazım. Bura kaç? 65. İşimizi görür. En başta şu 65'i alacağız. Tamam. Sonra 38 Bundelkhand. Şimdilik bunun hesabını yapmak zorundayım. Çünkü bize lazım. Yani hesap yapmamız lazım. Birazcık daha güçlenince bunların hesabını yapmayacağız. Özellikle Hindistan'ı erken toplamak için yüksek development'lı topraklara ihtiyacım var. Kalinjar da düştü. Devam hemen fortlara. Bunu şurada yakalar mıyız? Yakalayabiliriz. Revakanta da gitti.
Artık military bir idea almamız lazım. Ordu giderek düşüyor çünkü. Bir quality alsak işimize gelir. Aynen, bana Unrest Guy lazım. Gazali. Tabi tekse devam. Para lazım. Mandu da düştü. Şu toplananları engelleyelim. Devam et. Sen de şöyle. Bu da Gujarat'a saldırıyor. Öf, yine çok uzakta isyan. Şaka gibi. Bu arada bu savaşta bitmiş gibi. Arkadaşı hemen çıkarırsak. Ha. Sağ olasın Bengalci. Orada düşmüş. Hemen şöyle dön. Şu fort da düşsün. Bura alınacak tabi de. Koalisyonda yok şimdilik. Osmanlı ile ilişkimiz güzel. Bir 10 favor daha harcayacağız. Burada düştü. Bu savaşta biter burada tabi.
Mükemmel bölmüş de olduk adamı. Şimdi çok fazla fort var. Bunu bir kıralım. Bunu da kıralım. Bu dursun. Böylece güzel bir Malva seferi yapmış olduk. 99 development aldık. Gayet güzel. İsyanı bastır. İyi, Najd bastırdı bizim yerimize. Şimdi yine mi kötü şey geldi? Seni öldürteceğim reis. Kusura bakma. 98 development'ımız da kullanıyor. Legalizm alalım. Yakınız Hindistan'ı bitirmemiz lazım. Bunları bir büyük devlet Gujarat kaldı. Bengal gideceğiz bir de. Bakalım ne olacak. Najd. Osmanlı ile Elay. Güzel. Manpower'ımız da kaça çıktı? 98.000 binalarla gayet iyi. Daha fazla bina bulabilirsek daha iyi olabilir. Prestij verelim. Gelirimiz de iyi. Tabii şimdi şu core'lar bitince bunları state yapacağız. Osmanlı'nın işini de görelim. Tabii buraya ilk biz gitseydik daha iyiydi. Neyse bana şuralar kalır. O da şuraları alır muhtemelen.
Sayın hocam bana da şuraları versen keşke. Claim'im yok ama yapacak bir şey yok. Hah, teşekkür ederim. Thank you. Demek ki bu da işe yarıyormuş, öğrenmiş olduk. Şunu niye almadım peki? Ha. Güzel, korlar doldu. Bu bölümü burada bırakalım. Teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.